Merhaba değerli takipçilerim, sizleri sevgiyle selamlıyorum. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Bu hafta engeller haftası. İnşallah yapılan bütün engellere ait engellerin yararına ne kadar güzel bir şey varsa onlar olsun ve engellilerimiz huzurlu, sıhhatli, mutlu, rahat bir hayat yaşayabilsinler. Bunu umuyoruz arkadaşlar. Fazla bir şey de demek istemem. Şimdi kısa bir video olacak. Instagram'da çok yani eklenen oldu. Takipçilerim oldu. Nedense yani YouTube kanalıma bir tıklayıp girip bir tıklayarak abone olmak. Yani bu zor bir şey değil gibi geliyor. Ama bana değer veren, bana gerçekten değer veren, ilgi gösteren arkadaşlarıma buradan selam söylüyorum. Onları çok seviyorum. Şöyle internette YouTube kanalıma tık, ondan sonra böyle üye yerine de tık, para da istemiyor ya. Bedava ya. Tık tık. Tamam. İşte benim üyeler çoğaldı. Ne kadar güzel olur, değil mi? Söylüyorum da olmuyor, olmuyor. Ne yapayım? Yani kimseyi biz zorlayamayız ki. Biz söyleriz. Üye olan olur. Olmayan canı sağ olsun. Hiç fark etmez ama biraz ya ben de şimdi hem öylesine konuşuyorum hem böylesine konuşuyorum arkadaş. Hem üye olsunlar diyorum hem de olmasalar da olur diyorum. Ben de kararsız bir adam oldum ya. Aa, İnşallah olurlar. İşte bu. Evet. Şimdi önce kağıdımı takmadan önce ne yapacağız? Şuradan kameramızı yukarı kısma takacağız. Şuraya takacağız yani.
Burada takıyorum. Burada görünmesi lazım. Bazen diyorlar ki yarısı görünüyordu da yarısı görünmüyordu da falan diyorlar. Ben bilemiyorum ki ya ne yapacağım ki? Yani bilemiyorum. Ben burada bir yer işaretledik burada. Oğlumla beraber onu WhatsApp'tan bağlandı. Oğlum dedim şöyle mi görünüyor, böyle mi görünüyor? Ayarladık, şuraya yapıştırdık. İşte burası. Şimdi şurası görünmesi lazım. Bu da ortaladım işte. Kalemim de burada görünüyor değil mi? İşte bu. Şimdi kağıdımızı alıyoruz. Fazla gevezelik yapmadan. Bakın kağıdımız, bakın kağıdımız. Düz bir kağıdımız. Takıyoruz buraya. Evet. Şuraya taktık. Bugün aynı zamanda Anneler Günü. Tüm annelerimizin Anneler Günü'nü canı gönülden kutluyorum. İyi ki varsınız anneler. Ay, annelik ne kadar güzel, ne kadar kutsal bir görev anne olmak. Ya annelik çok güzel bir şey. Arkadaşlar. Şimdi buraya ha şöyle yapacağım ya. Şöyle yapayım. O zaman şu bantı yani böyle yan yaparsak şuraya yapacağız. Getireceğiz bantımızı. Bakalım şimdi şey çizeceğim ya bir tane öyle bir ya sen kaplumbağayı elledin mi? Yok vallahi ellemedim. Kaplumbağayı ellemedim. Ama maketi, oyuncağı, kabartma, çizilmiş şekli falan falan tabii elledim. Onun için bakalım bir kaplumbağa çizebilecek miyim arkadaşlar? İnşallah görüntü yoktu demeyin. Şimdi şuradan başlayacağım. Şuradan başlayacağım. Bakalım çizebilecek miyim? Şuraya kadar çizdik. Şurada şöyle yapacağız. Şurada şöyle yapacağız. Şuradan şimdi şöyle geleceğiz. Ama şimdi şuradan da gelip şöyle yapıp şurayı şöyle yapıp şuraya bakalım. Aşağı kısmı şöyle. Evet, şuradan gelecek. Şöyle. Evet, burayı da ölçmüş olduk yerden. Yani alt kısımdan. Şu şöyle yapalım. Biraz daha gelelim. Şöyle şuradan şöyle bir Azıcık oldu şöyle. Şöyle gelelim. Bu hakikaten bu tosbağa arabalara benziyor ya. Var ya tosbağa arabalar. Değil mi? Ona benziyor. Şimdi şey yapalım. Şurayı şöyle biraz onun şöyle bir kısımları var. Yani bir beyazlık gibi bir alt kısmında var. Şimdi bunu şöyle ayırıyoruz. Şöyle bir kısım yapıyoruz. İki kısım yapıyoruz. Evet. Düz olması şart değil arkadaşlar. Çünkü simetrik bir şekilde de olmuyor. Bunu şimdi öyle bir şey ki bu şöyle şöyle, yani şöyle şöyle, şu şöyle şöyle. Ondan sonra şuraları şöyle şöyle, bakın arkadaşlar. Şöyle şöyle, şöyle şöyle, şöyle şöyle, şöyle şöyle. Şimdi şurası da böyle. Şöyle şöyle. Yani benim çok seneler önce bir kabartma şeyden yani baktığım gibi yapmaya çalışıyorum da. Bu şuradan kafasını çıkarıyor. Her zaman çıkartmaz. Yani bu çok böyle herhangi bir seste falan hemen kendini çeker içeriye. Yani her zaman böyle dışarıda durmaz arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şimdi şunun şuraya bir gözünü koyalım. Şöyle. Kaplumbağanın bıyıkları olur mu? Bıyık. Bilmem. Adamsa olur ya. Ama bu adam olmasa yapmayız o zaman. Tamam, bu adam değilmiş, yapmıyoruz. Ya adam değilmiş diye yani kötülük olarak söylemiyorum. Yani dişi değil, erkek değil, dişiymiş. Şimdi şuradan ya şöyle ya bak. Şöyle şöyle. Heh. Şöyle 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 tırnakları var herhalde. Bir şey vardır yani. Tahminime göre. Şurada şöyle. Heh. Hı. Şuradan da şöyle gelsin. Evet şöyle. Bu böyle nokta nokta arkadaşlar. Galiba pütürlü pütürlü mü? Ya onu da fazla şey yapmadım da kafama göre yapıyorum da. Böyle pütürlü pütürlü yapalım şöyle şey. Şuraları. Şöyle pütürlü pütürlü olsun. Şöyle nokta nokta bir şeyler yaptık. Artık ne oldu bilmiyorum da bu da. Dur bir de bastığı yer belli olsun. Şöyle bir şey yapalım. Şöyle bir yer.
Hı. Şimdi bunu boş bırakmamak için şu kısmına şöyle bir şey yapalım. Yani bu aşağı kısımda fazla büyük olmadığı için şöyle aşağı kısımda olsun, şöyle ağaçlar olsun arkadaşlar. Şöyle büyük büyük ağaçlar olsun. Şöyle bir ağacın dibinde, yani dibinden önünden yürüyormuş gibi olsun, tamam mı? Şöyle işte bir ağaç kökleri falan. Ondan sonra şurada önünde bir papatya yapalım mı? Şurada. Belki papatyayı koparmaya geliyor. Olabilir mi? Şöyle bir papatya yapalım. Papatya, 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 papatya. Papatya mı? Papatya mı? Şimdi ben de fazla bilmiyorum. Papatya, papatya. Papatya herhalde. Şöyle sarı bir göbeği olur onun. Şöyle sarı bir göbeği olur. Şu alttan birazcık şöyle şuradan alttan şöyle göstereyim diye bu şöyle bir şey yapalım. Hı. He, böyle bir şuradan çıksın topraktan. Şöyle yaprak olsun. Yaprak olsun falan falan böyle. Böyle bir şeyler olsun. Heh, bir tane papatya yaptık. Yani süsledik. Biraz. Tabii buralarda şey yok değil ya. Şimdi şu üst kısımdan şöyle görünebilir. Yani böyle ağaçlar görünebilir arkadaşlar. Çok ağaç var burada da. Yani biz birkaç tanesini çizdik. Evet, şimdi birkaç tanesini çizdik şuraya. Şöyle birkaç tane çizdik. Evet. Yani şöyle görünebilir. Evet. Fazla da tantana yapmadan. Evet. İşte. O gel bakayım, neredesin? Kameram. Kameramı şuraya alayım. Hemen bizim uydurma kamera takma yerimiz. Ama işimizi görüyor ha, değil mi? İşimizi görüyor. Bakın arkadaşlar. Şimdi 2 dakikada bir kaplumbağa çizmeyi çalıştık. Bakın bunlar çocuksu resimler. Yani ben çocukluğumdan bu yana öğrendiğim şeyler ve bu yaptığım resimler ilkokulda öğretmenler gösterdiği için çocukların ilgisini çekiyor arkadaşlar.
Yani o yüzden de biraz bu türlü resimler çizmeye çalışıyorum. Çünkü onlar da biz de yapalım desinler. Onlara bir faydam olsun istiyorum arkadaşlar. Yani biraz da öyle bir amacım var. Onun için sanki çok profesyonel çiziyormuşum da şimdi ben de öyle bir konuştum ki <laughs> ya benim yaptığım resimler tam profesyonel olamaz ki ya. <laughs> İşte yapıyorum yani. Öğrenebildiğim kadar bir görmez dokunma gücüyle ne kadar öğrenebilirse işte o kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda bir arada oluruz inşallah. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kapatıyordum az kaldı.